Evet, herkese merhabalar. yedinci sınıflar matematik dersime hoş geldiniz. Orantı problemleri zaten en son gördüğünüzde oydu. Newton yayınlarından soru çözümü yapacağım. Hep beraber başlayalım. Birinci soru şurada çıkmamış. Bir diye yazalım. İçinde beyaz ve sarı renkli yumurtalar bulunan on beşli yumurta. Bu ne demek? Toplamda on beş yumurta var demek. Beyaz renkli yumurtaların sayısının üstte o zaman beyaz olacak. Sarı renkli yumurtaların sayısının oranı altta sarıların sayısı kaçmış? iki bölü üç. Çocuklar bu neydi oran? Ee, bir kesir ifadesiydi. En sade haline gelene kadar ne yapıyordunuz? Sadeleştiriyordunuz. Demek ki beyazın sayısını yazıp sarının sayısını yazıp sadeleştirip sadeleştirip iki bölü üç bulmuşlar. Burada mühim olan sizin bunun kiminle sadeleştirdiğini bulunması. Kaç adet sarı renkli yumurta bulunmaktadır? Şimdi normalde buna göre baktığınızda iki tane beyaz, üç tane sarı var gibi görünüyor. iki artı üç kaç ediyor? beş. Peki gerçekte kaç? on beş. on beş ne olmuş da beşe düşmüş? Kaçla sadeleştirirsem on beşi beş olur? üç ile. Demek ki üç ile sadeleştirdiğinde iki oluyorsa beyaz, iki kere üç gerçekte kaçtır? altı tane. Sarılar üç ile sadeleştirdiğinde üç oluyorsa gerçekte kaçtır? üç kere üç, dokuz tane. Sarıları sormuş. Doğru cevabımız dokuz olacak. Bir spor kompleksinde bulunan havuzun klorlanması için her kırk litre suya üç miligram klor olacak şekilde belirleniyor. Yazınız. üç miligram klor. altı yüz litre suya ne kadar klor? Evet gençler, burada doğru orantı mı veya ne olduğunu anlamak için aynı birimleri alt alta yazmanızda fayda var. Suyu suyu, kloru da klorun altına gelecek şekilde yazdım. Sonra yorum yapıyorum. Su arttı. Dolayısıyla içine koyacak klorun da artması gerek. Madem aynı oranı istiyorsak. E, bu tıpkı evlerinizde tuzlu su, limonata yapmak gibi bir şey. Suyu arttırırsan içine sıkacağın limonu da arttırman veya azaltırsan azaltman lazım. Burada misli ilişkisi var. kırk altı yüzün kaç misli? altı yüz kırkın on beş misli. Buradan yapabilirsiniz. on beş misli. O zaman burayı da on beşe çarpın. üç kere on beş. Kaç miligram klor konulmalıymış? kırk beş. Ya da doğru orantı biri artarken diğeri de artıyorsa doğru orantıdır. Çaprazdaki ile çarpıp yandakine bölüp görebilirsiniz. Yani altı yüzde üçü çarp bin sekiz yüz. kırka bölerseniz kırk beşi bulursunuz. Yani su on beş misline çıkmış. Klor da on beş misline çıkacak. Yani güzel bir oran sorusu bu da. Bir okuldaki bayan öğretmenlerin sayısının erkek öğretmenlerin sayısının oranı beş bölü üçtür. Bayanlar beş, erkekler üç o zaman. Orandan yapabilirsiniz. Doğru orantıdan da yapabilirsiniz. Bu oran probleminden de yapılabilecek bir soru. Burada e, tekrar oran sorsaydı direkt bayanları beş, erkekleri üç alabilirdiniz ama tekrar oran sormamış. Gerçek değer soruyor. Toplamda yüz yirmi ise şöyleyken bir toplayalım bakalım. beş artı üç sekiz. E, bizim bu sekiz nasıl olmuş da yüz yirmi olmuş? Demek ki e, sadeleştirmişler bunları. İşte bu aralarındaki misli ilişkisi kaçta kaçı olduğu, kaçta sadeleştirildiğini gösterir. Bizim bu yüz yirmi ne, ne olmuş da sekize düşmüş? Sadeleştirmişler demek ki onu. Kiminle sadeleştirmişler? Onu böyle bölerek görüyorum. Demek ki on beş ile sadeleştirilmiş. on beş ile sadeleştirildiğinde bayan öğretmenler beş oluyorsa beş ile on beşi çarparım. Gerçekte kaç tanedirler? yetmiş beş tanedirler. Erkekleri de bulalım. üç ile üç, mesela on beş ile sadeleştirildiğinde üç oluyorsa demek ki gerçekte kaçlar? kırk beş taneler. Evet, pastacı. Pastacı Sema Hanım pasta yapmak için yumurta, un, şeker. Bakın sıra nasıl? Yumurta, un, şeker. iki, üç, bir ile orantılı olacak şekilde hazırlamak istiyor. altı yüz gramlık bu pasta harcının kaç gramı undur? Demek ki yumurta iki ile, un üç ile, şeker de bir ile oranlı. iki, üç, bir bu oranda. Yani yumurta ikinin katları, un üçün katları, şeker birin katları olacak şekilde. Toplamda kaç gram istiyor gerçek değer? altı yüz gram. Şöyleyken bir toplayalım bakalım. iki artı üç beş, beş artı bir altı. O ne istiyor peki? altı yüz. Demek ki biz buradaki her bir miktarı altı yüz altının kaç mislidir? Gençler yüz. Buradaki herkes o zaman yüz misline çıkartacağız. Aynı oranda büyüteceksin ki kadının istediğini bulasın. üç kere yüz, üç yüz, iki kere yüz, iki yüz. Un soruyordu. Un kaç grammış? üç yüz. Hazırlanan meyve suyu sıfır tam onda beş litrelik yüz yirmi şişeye dolduruluyor. Buna göre bu meyve suyu bir buçuk litrelik şişelere doldurulacak olsa kaç şişe gerekir? yüz yirmi şişe sıfır. Bunu doğru orantıdan yapmak zorunda değilsiniz çocuklar. E, yarım litrelik yüz yirmi şişe ise her biri yarım litre alıyorsa yüz yirmi tanesi altmış litre eder diyebilirsiniz. Ya da yüz yirmi ile sıfır tam onda beşi çarparsanız bu meyve suyunun toplamda ne kadar ettiğini görürsünüz. sıfır tam onda beş tane yüz yirmi tane var. Bu kadar alıyormuş. Virgülsüz düşünün, çarpın. yüz yirmi çarpı beş altı yüzdür. Virgülden sonra bir kişi var bakın şurada. Onun için bir defa kaydık altmış litre. Zaten yarım litrelik yüz yirmi şişe demek altmış litrelik e, şişe demektir. altmış litreyi bir buçuk litrelik şişelere dolduracağız. altmışın içinde kaç tane bir buçuk var? Ne yapacaksınız? altmışı bir buçuğa bölerek yapabilirsiniz. Yani bunu illa orantıdan yapmak zorunda değilsiniz demek istiyorum. Virgülden sonra bir kişi var. Geçtiğimiz senenin konusu onla çarp. Burayı da onla çarp. altmış çarpı on altı yüz. bir buçuk çarparsan on beş. kırk şişe. Reçel yapmak isteyen Hüsna Hanım pazardan otuz kilo çilek alıyor. otuz kilo çilekle bir kilo reçel yapıyor. sekiz yüz gram, e, gram reçel yapmak isteyen Hüsna Hanım kaç kilo çilek almalıdır? E şimdi grama çevirmemiz lazım. otuz kilo kaç gramdır? bir, iki, üç. otuz bin gramdır. otuz bin gram. bir kiloyu çevirin. bin gram. sekiz yüz gram reçel. Reçel reçelin altına gelecek şekilde yazdım. sekiz yüz gram reçelle acaba ne kadar çilek almalıdır? Evet, burada bol sıfırlar var. Sıfırları silebiliriz aslında da. Her neyse. Burada e, fark ettiyseniz otuz bin binin kaç mislidir? Tam otuz mislidir. Buradan da sekiz yüzü şöyle otuzda çarpıp buraya, yani binden buraya geçerken ne olmuş? otuz misli. Yani elindeki çileğin otuzda biri kadar reçel çıkıyor fark ettiyseniz yani. otuz, otuzda biri. O zaman sekiz yüzü de otuzda çarparsanız yirmi dört bin gram. yirmi dört bin gram da kaç kilodur? bir kilo bin gramsa yirmi dört kilo çilektir. Evet, bu videomuzdaki son sorumuzu da yapalım. Kalanının diğerinde devam edeceğiz. İçinde meyveli ve sade şekerlemelerin bulunduğu şeker makinesinde meyveli şekerlemelerin sayısının sade şekerlemelerin sayısının oranı üç bölü yedidir. Önce kimi söylediyse onu üstte, öbürünü alta yazın. Bu tipik bir oran problemi. Oran problemiyle doğru orantı problemleri birbirine hemen hemen aynıdır. Bu da aklınızda bulunsun. Yani demek ki mavi şeker, e, mavi diyorum. Meyveli şekerleri yazmışlar sayısını. Sade şekerlemeleri yazmışlar sayısını. Sadeleştirmişler, sadeleştirmişler. üç bölü yedi bulmuşlar. Meyveli şekerler üçün katı. Sade şekerler de yedinin katı. Burada gerçek değer istiyor. Toplam altmış tane şekerleme vardır. Kaç tanesi meyvelidir? Şöyleyken bir toplayalım sadeleşmiş halinde. Diğer sorularda da yaptığımız gibi on ediyor. Peki gerçekte altmış iken nasıl ona düşmüş? altmışı ona bölerek görelim bakalım kiminle sadeleştirdiğini. altı ile sadeleştirilmiş demek ki. Tersten gidiyoruz o zaman. altı ile sadeleştirildiğinde üç ise meyveli şeker. üç kere altı gerçekte on sekiz tanesi meyvelidir.
Evet, günlük hayatta en çok kullandığımız doğru orantı problemlerini çözeceğim dersimize devamı, bir önceki videonun devamını çözmeye başlıyoruz. sekizinci soruda bir pasta dükkanında bir adet pasta için iki paket un, üç adet margarin. Bu dükkanda on beş adet margarin, bakın margarin margarinin altına gelecek şekilde yazın. Kullanıldığında pastanın kıvamını tutturmak için kaç paket un kullanılmalıdır? Evlerinizde annelerinizin sürekli yaptığı bir şeydir bu. Gençler, e, aynı oranda büyüteceksin. Eve gelen bir misafirde nasıl aynı oranda kaç kişi gelecekse ona göre yumurtasını, ne bileyim salçasını, domatesini fazlalaştırıyorsan burada da madem margarin fiyatı, margarin pardon adedi arttı. Kaç misline çıktı? beş misli. O zaman burayı da beş misline çıkartacağız. iki kere beş, on paket un. Bu doğru orantıdır. Doğru orantıdan da şöyle yapabilirsiniz. Bakın on beş çarpı iki otuz. Yandakine böl, çaprazdakine çarp, yandakine böl, otuz bölü üç on da diyebilirsiniz. Ama direkt buradan da çıkıyor zaten mantıken de beş misli iki kere beş on olacak. Bir hamburger mağazasında yirmi bir litre yağ ile yüz beş kilo patates kızartılıyormuş. yirmi sekiz litre yağ ile, yağ yağın altına gelecek şekilde yazın. Kaç kilogram patates kızartılır diyoruz. Şimdi burada, e, doğru orantı olacak. Çünkü yağ miktarı artmış. O zaman kızartacağım patates de artacak. Biri artarken diğeri artıyorsa bu nasıl orantıdır çocuklar? Doğru orantıdır. Çaprazdakini çarpıp yandakine bölebileceğiniz gibi misli ilişkisini görmek burada kolay. Çünkü bakıyorum ben yağ tam beş misli kadar, yirmi birin beş misli nedir? yüz beş kadar, yani beş misli kadar patates kızartabiliyorum. O zaman yirmi birin beş misli kadar kızartıyorsam yirmi sekizin de beş misli kadar ne yapabilirim? Kızartabilirim. yirmi sekiz çarpı beş kaç kilo patates kızartabilirim? yüz kırk kilo patates. Yukarıdaki buzdolabı ve çamaşır makinesinin üzerinde bulunan fiyatlar kopmuştur. İkisinin toplam fiyatının dört bin beş yüz lira olduğu bilinmektedir. Buzdolabı fiyatının önce buzdolabı demiş, çamaşır makinesi fiyatına oranı beş bölü dörttür. Güzel bir oran problemi daha evvel çözdüklerimiz. Çamaşır makinesi buzdolabından ne kadar daha ucuzdur? Hemen fiyatlarını bulalım. Demek ki buzdolabını yazmışlar. Çamaşır makinesinin fiyatını yazmışlar. Sadeleştirmişler beş bölü dört. Buzdolabı beş ile oranlı, çamaşır makinesi dördün katlarından biri demek ki. E, toplam fiyatı gerçekte kaç? dört bin beş yüz. Peki bu sadeleşmiş halinde kaç? Toplayalım bakalım. beş artı dört, dokuz. Bizim bu dört bin beş yüz ne olmuş da böyle bir dokuza düşmüş? Çünkü bu adamı sadeleştirmişler. Kaçta sadeleştirdiğini bulmak için ne yapacağız? dört bin beş yüzü dokuza böleceğiz.
Evet, oran problemlerini fark ettiyseniz hep böyle yaptım. iki sıfır, iki sıfır. beş yüzde sadeleştirildiğinde buzdolabı beş oluyorsa gerçekte beş kere beş yüz buzdolabı iki bin beş yüz liradır. beş yüzde sadeleştirildiğinde dört oluyorsa gerçekte dört kere beş yüz iki bin liradır. E, iki bin beş yüz, iki bin lira iki bin beş yüzden ne kadar ucuzdur bulmak için ne yapacaksınız? Çıkartma işlemi yapacaksınız. Cevabımız beş yüz. Bir baba üç kızına ihtiyaçlarıyla orantılı olacak şekilde harçlık vermek istiyor. Küçük kızına üç, büyük kızına yedi ve ortanca kızına dört ile orantılı olacak şekilde bir paylaşım yapmayı planlayan baba dört yüz yirmi lira paranın kaç lirasını ortanca kızına vermelidir? Küçük kızına üçün katlarını, büyük kızına yedinin, ortancaya da dördün katlarını veriyor. Şöyleyken eğer üç lira, yedi lira, dört lira verseydi, yani bunların birinci katını verseydi on, on dört lira verecekti. Ama adam kaç lira parayı paylaştırdığını söylüyor? dört yüz yirmi. Yani bizim dört yüz yirmi on dördün kaç katıysa bu küçük kız o kadar üçün o kadar katını alacak. Büyük yedinin o kadar katını alacak. dört de e, ortanca kız da dördün o kadar katını alacak. Yani biz burada kaç katını alacağını buluyoruz. dört yüz yirmiyi on dörde bölüyorum. otuz. otuz katını alacak. O zaman küçük kız üç kere otuz doksan lira. Büyük kız yedi kere otuz iki yüz on lira. Ortanca dört kere otuz yüz yirmi lira alacak. Zaten ortancayı sormuş. yüz yirmi. Evet, gelelim en son sorumuza. Bir araba kırk kilometre saat hızla dokuz saatte gittiği bir yolu kırk kilometre saat hızla dokuz saatte gidiyormuş. İki katına çıkarırsa hızın, hızını iki kat arttırarak pardon kaç saatte döner? Şimdi iki katına çıkartmak başka şey, yani kırk çarpı iki seksen, iki kat arttırmak başka şey. İki kat arttırmak demek şu, kırkın iki misli nedir çocuklar? kırk çarpı iki seksen, arttırmak deyince o zaman seksen ekleyeceksin demek, seksene çıkartacaksın demek değil. İki katına çıkartacaksın deseydi seksen olurdu. kırk artı seksen, hızım kaça çıktı? yüz yirmiye çıktı. Acaba kaç saatte varır? Burada şöyle bir ilişki var. Ters orantı var. Çünkü bakın hız artmış. Hız artmış. Yol değişmeyeceğine göre aynı yolu gidiyor. E, hız arttığı zaman senin oraya varacağın süre kısalır. Biri artarken diğeri azalıyorsa nasıl orantıdır? Ters orantıdır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Derslerimizde de örnek vermiştik. İstanbul'a bir otobüsle gitmek var. Bir e, uçakla gitmek var. Uçakla elli dakikada oradasın. Konya'dan bildiriyorum bunu bu arada. E, otobüste sekiz saatte oradasın mesela. Daha hızlıysa daha kısa süre. E, ters orantıda neydi gençler? Yan yana çarpımlar sabitti.
kırk çarpı dokuz üç yüz altmış sa o zaman yüz yirmi ile bu sürenin çarpımı da üç yüz altmış olmak zorunda. yüz yirmiye böl üç ya da şöyle düşünebilirdiniz. Hız üç misline çıkmış, o zaman süre üçte birine <clears throat> pardon düşecek. dokuz bölü üç, üç. Cevabımız üç. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çözmeye devam edeceğiz. Takipte kalın, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.